Evet, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Nasılsınız sevgili yengeçler? Şimdi şöyle Ağustos ayı için şöyle kartları bir karıştırayım. Şöyle şunu hissettim. Şu, ay çok zor çektim. İndigo ve kristal çocuklar. Çocuklarla bir bağım var. Özellikle duyarlı çocuklara yardım edebilirsin. Wow, sevgili yengeçler. Gerçekten ee, çok güzel. Yani kendi ayınızda e, ve Ağustos hani ayında dan önce bu videoyu izliyorsanız, Temmuz'da izliyorsanız Ağustos'tan önce böyle bir yardımla Ağustos'a giriş yapabilirsiniz. Çocuklarla bir bağın var ve duyarlı çocuklara yardım edebilirsin. Yani bu manevi yardım da olabilir, illa maddi yardım değil ama içinden nasıl geliyorsa onu yap bir yengeç olarak. Çocuklarla bağını, bağın senin kendi hayatındaki birçok şeyi çözecektir gibi hissediliyor. Evet, Ağustos fincanına başlamadan önce ne yapıyoruz? Bakın kuş var. Aslında kuş. Ee, kuşun şöyle bir anlamı da var. Kuş gibi hissettirdi. Yani ben öyle direkt özgürlük gibi hissettiğim için söylüyorum. Ee, siz başka anlamlarını da hissediyorsanız o sizin için geçerlidir. Yani bir haber, bir özgürlük, bir e, özgürlüğünüzle ilgili elde edeceğiniz güzel bir şeyler olabilir. Ha, güzel haberler olabilir. Çözülümler yaşayacağınız görünüyor. Ortak alanda birbirimize geçecek olan negatif enerjilerden de Yaradan'a sığınarak devam edelim. Niyetimizi her daim hatırlamaya niyet etmiştim. <laughs> O yüzden hatırlıyorum yine de. Çok şükür. Şimdi bakın burada biraz birilerine e, çok sahiplendiğiniz birilerine, bak burada da bir çocuk var aynı zamanda. Ama şu kısmı yorumluyorum. Birilerine çok kızgın olabilirsiniz. Bu, bu kızgın bir kişiye de üzgünsünüz. Yani siz e, hayatınızda agresif birilerine çok kızacaksınız. Yani bu, bu çocuklarınız olabilir, yakınınızda birileri olabilir, ne bileyim. Birazcık da dayı da dayıyı da hissettirdi bana. Annenin kız kardeşi ya da işte erkek kardeşiniz vesaire. E, ya da erkek kardeşiniz ya da dayınız çocuğunuzla ilgili bir bağ var. Birileri birilerini kızdırıyor, birileri birilerini sinirlendiriyor. Çocuklarla ilgili bir e, aile içerisinde, işte o yüzden demek bu kart böyle çıktı. Orada bir çocuk görüntüsü var ama bu çocuk çok e, küçükken, yani kız çocuğunun bakın e, eril enerjiye sahip olmasına sebep olmuşlar. Yani sizin küçüklüğünüzde de size bunu yapmış olabilirler. Sizin çocuğunuza da yapılıyor olabilir. Ailede bir çocuğa da yapılıyor olabilir. Ya da böyle bir çocukla rastlaşabilirsiniz. Bir kız çocuğunun enerjisini böyle, o çocuk erkek gelsin diye beklenmiş olabilir. O yüzden kendini öyle hissettiriyor. Yani toplumlarda bu var maalesef. Anne baba çocuğu erkek bekliyor, işte kız olunca değer vermiyor ya da kız bekliyor erkek olunca değer vermiyor falan gibi hissettiriyor. Bu çocuğun kodlamalarında değersizlik duygusu olarak kalıyor. Bir ömür o çocuk onunla uğraşıyor ama ne, ne olduğunu çözenler çözüyor, kurtuluyor.
E, affediyor, bağışlıyor olabilir. Anne babamın kendi düşüncesidir, onlara iade ediyorum diyor maneviyatta ve bitiyor. Kendini kadın olarak mutlu hissediyor, erkek olarak mutlu hissediyor vesaire. Burada üzgün bir çocuk var. Bir kız çocuğunun eril enerjiye sahip oluşu var. Muhtemelen sizin etrafınızda böyle biri varsa da yardım edebilirsiniz. Onun kendi kimliğini bulması yolunda, kendini sevmesi yolunda. Bu da sizin hayatınızdaki birçok şeye çözül-, çözecektir. Yani bu sizin çocuğunuzsa da görün yani, olur mu sevgili yengeçler? Evet, gülümseme var, e, mutluluk var, neşe var. Ama genelinde bakın şurada da yine kızgınsınız ama bir yandan da mutlusunuz. <laughs> Kızdığınız şeyde de mutlu oluyorsunuz. Ee, yani hem kızıyorsunuz hem seviyorsunuz. Böyle ailenizdeki bazı insanları hem çok seviyorsunuz hem çok kızıyorsunuz gibi bir durum da var. Bu da sizin enerjinizi biraz düşürmüş. Bak diğerlerine enerjileri çok yüksek. Sizin birazcık daha orada şey. E, bu da öfkeniz sizin bedeninizdeki ım, enerjiyi düşürebilir. Ağustos ayında ne yapıyoruz demek ki? Burada bunu önemsiyoruz. Çok sinirlenmeden, çok e, ateş elementinin arttığı bir dönemde e, ne yapıyorsunuz? Bol bol işte suya girin. Ayaklarınızı tuzlu suya sokun. Duştan sonra hafif biraz tu-, bir bardak tuzlu su, yani böyle azıcık bir e, suyu tuzlandırıp böyle üzerinizden dökün, omuzlarınızdan vesaire ve üzerinizdeki negatif enerjiyi arındırdığını düşünün. Ya da duş alırken bedenimdeki tüm ağırlık, negatif enerji, fazla yükleri bu duşla birlikte arındırıyorum diye niyet edin, olur mu? Burada da bunu söyleyelim. Fincanın içine bakalım. Hafif hissettirdi bana, biliyor musunuz? Fincanı açar açmaz böyle oh be falan diyesim geldi. Yani hafif hissettirdi. Demek ki iç dünyanız hafif ilerleyecek. Dışa yansıtsanız bile siz içinizdeki birçok şeyi dökmüş, atmış olacaksınız. Ben şöyle hissettim. Aile içerisinde çocukluğunuzdan tutun da kendi hayatınız, kardeşlerinizin hayatı vesaire birçok şeyi çözümleyeceksiniz hissettiriyor bana. Ailedeki birçok e, parasızlık durumlarını, işsizlik durumlarını, yani sizin elinizde çok büyük bir güç söz konusu. Bunu fark edebilirseniz bunu paraya çevireceksiniz. Yok eğer paranız hali hazırda paranızın geldiği bir iş varsa bunu kardeşlerinizin hayrına kullanacaksınız. Kardeşlerinizin baskı altında kalan kardeşlerinizi çile çekiyorlarsa o hayattan kurtarmaya yardım edeceksiniz. Yani ailede birçok konuyu çözen kişisiniz. Ailenize yardım eden, anne babaya yardım eden, kardeşlere yardım eden, muhtaç durumdakilere yardım eden konumdasınız. İşte o yüzden enerjiniz de düşüyor olabilir. Burada ne yapabilirsiniz? Tamam, yardım edin ama kendinizi unutmazsanız enerjiniz düşmez. Çünkü yardım eden kişi biraz da sinirli de olabiliyor zaman zaman. Niye? Çünkü yardım ediyorsun. Karşılığında da onlardan bir adım hareket bekliyorsun. Tembelliğe devam ediyorlarsa kızıyor olabilirsin. Onu da söyleyeyim.
Evet, yani orada enerjini kontrol edebilirsen çok güzel geçeceği görünüyor. Onu da söyleyeyim. Sanki birilerinin duasını almışsın, koruma altındasın. Bak böyle annem mi babam mı ailede bir böyle bir kadın oturmuş gece gündüz sana dua ediyor, okuyor, üflüyor, fuf fuf yapıyor böyle. <laughs> Eskiden yaşlılar, benim babaannem öyleydi. Bir bakardım okumaya başlamış. Kayınvalidem de öyle. Anne yine ne okuyorsun derdim kayınvalideme. Yine, yine beni niye susturmaya çalışıyorsun falan. Çünkü his, yani zaten ben enerjisel olarak kişinin ne yaptığını hissettiğim için <laughs> bazen şey derim insanlara. Ya, <laughs> ya kokunuzdan ne hissettiğinizi anlayabiliyorum diye. Yani bu da güzel bir histir. Bazen acı verir ama hissetmek de güzeldir. Yani o <laughs> okuyan üfleyen insanları hissedebiliyorsun. Ee, güzel okuyup üflesinler ne diyelim. Ee, burada birisi sana bol bol dua ediyor. Böyle beyaz yazmalı birisi gibi de böyle çok. Yani bu aslında temsilidir. İlla kapalı biri değildir. Ee, temiz enerjili biri demektir, anladın mı? O dualar ediyor demektir. Yoksa ojeli olur, makyajlı olur, saçı bakımlı olur. Bin kat belki bir kapalıdan çok daha e, temiz kalplidir. Ya da kapalı olur. O onun bir şeyini etkilemez. Yani burada kapalılık açıklık diye <laughs> konuş. Ben de ne kadar açıklama yaptım. Neyse. <laughs> Burada ortalığı kızıştırmadan konuyu kapatalım. Herkesin e, fiziksel görüntüsü kendiyle Yaradan arasındadır. Kimsenin doğru yanlış yaptığını söyleyemeyiz. Eh, kalbini temiz tut, hikayen temiz bitsin. Evet, bir elli iki yaş var şurada. Bak elli iki yaşındaki birisinin ensesinde bir şey, şöyle bir boyun düzleşmesi, fıtığı vesaire dikkat etsin. Evet. <laughs> Babam kapıyı çalmıştı. Ben de onu açtım geldim. Şimdi şöyle bir bakalım. Nerede kalmıştık? Evet, bir elli iki yaş boyun düzleşmesi, elli iki yaş ve üzeri de olabilir. Bir yandan uzaktan da otuz iki yaş gibi de görünüyor ama bir boyun, yani bu ense kökünden başlayan bir ağrı. Bu muhtemelen böyle bir yattığı yeri de dikkat etsin, yastığını falan. Orada bir sıkıntısı görünüyor. Bu siz de, sizseniz eğer size çok kural, yani böyle her şeyi kontrol etme isteği vardır bu kişide. Her şeyi ben kontrol ederim, ben yaparım. İşte fincanın başından beri ne diyoruz? Biraz kontrolü serbest bırakın, rahat bırakın gibi de görünüyor. Hayatınıza çok eğlenceli, böyle çok tatlışlıklar yapacak biri girecek. Böyle eğlenceli, mutluluk, neşe getirecek, hayatınızı değiştirecek, bakış açınızı değiştirecek, sizi çok değiştirecek birisi girecek hayatınıza. Bu karşı cins de olur. E, hayatınıza girecek olan kişiyle evlilik yolunda da ilerleyebilirsiniz. Evliyseniz de böyle bir arkadaş, kardeş gibi göreceğiniz eğlenceli biri de olabilir. İş yerinde de böyle biri de gelebilir. Öyle görünüyor. Ee, evet, ayın on dokuzunda bakalım ne hissettirdi ayın on dokuzu.
Ayın on dokuzunda. Bir bebek, bir ailede bir bebek doğumu gerçekleşecek. Bu bebek ailenin e, bolluğunu, bereketini vesairesi bir şeyleri değiştirecek. Ama baş, başta sanki böyle olumsuz gibi hissettirebilir ama çok güçlü bir çocuk olur. Ayın on dokuzunda doğanlar e, şeydir böyle on dokuz kulvarıdır. on dokuz kulvarını da YouTube'dan dinleyin. Çok güçlü ruhlardır. O yüzden on dokuzunda gelen kişiler o aileye rehberlik etmeye de gelirler. Öğretmenlik etmeye gelirler. Onu da söyleyelim. Evet sevgili yengeçler. Tabağımıza da geçelim. Hayatınızda böyle güzel değişiklikler görünüyor. Bakın çok u-, güzel şeyler çıktı aslında videoda. Yani uyarılar, ne yaparsanız nasıl sonuçlanır. Zaten bunlar için dinliyorsunuz. Hayatınızı nasıl yaşayacağınız yine size bağlı. Evet evet aydınlanmalar var. Zihninizde de izin vermeler başlamış. Yani siz aslında çevrenizdeki insanların kendileri olmalarına izin veriyorsunuz. Ama bir yandan yanlış yapmalarından da korkuyorsunuz. O yüzden böyle artık böyle biraz daha rahat olup uzaktan izleyeceksiniz. Buna karar vereceksiniz. Bu aslında hayatınızda bayağı bir değişikliklere yol açacaktır. Bolluğunuz, bereketinizi de arttıracak. Bak bu kararı vermek sizin para akışınızı hızlandıracak. İnsanların her birinin birer birer birey olduğunu kabul edeceksiniz ve her bir bireyin de kendi kader yolunu çizdiğini ve ilerlediğini kabul ettiğiniz an sizin para akışınız ilerleyecekmiş, açılacakmış yani artacakmış. Güzel bir ay diliyorum. Bolluk, bereket dolu bir ay. Şifa olsun. Hayatınıza mutluluk gelsin. Sevdiklerinizle, evlatlarınızla, ailenizle mutlu olun. Hoşça kalın.